Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşlerim, modern zamanlarda yaşayan insanlarız. Ve bunun bize birçok getirisi var. Getirisi olduğu kadar götürüsü de var. Hatta götürüsünün getirisinden çok çok daha fazla olduğunu söylememiz yanlış olmayacaktır sanırım. Yani teknoloji, modern hayat bizi sürüklediği yer maddi anlamda çok güzel yerlere sürüklediği gibi, yani artık akrabalarımızla saniyesinde iletişime geçme imkanımız olduğu gibi, çamaşır makinesi, bulaşık makinesinden tutun da işlerimizi daha fazla kolaylaştıracak birçok teknolojik gelişmeye ön ayak olduğu kadar bu modern hayat aynı şekilde maneviyatımızı da fazlasıyla bombalayan, fazlasıyla tahrif eden, tahrip eden bir altyapısı da yok değil. Zaten bu günümüzde Müslümanların yaşayışı içerisinde fazlasıyla gözüküyor. Bunun bize en fazla getirdiği nokta kardeşlerim kafa karışıklığı. Yani modernite çok fazla seçeneği olan ama doğru seçeneği olmayan bir ideolojidir diyebiliriz. Yani bunu şu fıkrayla beraber anlatabiliriz. Gazetecinin biri bir deliler hastanesine gidiyor. Oranın müdürüyle beraber bir röportaj yapıyor. Röportajın en son sorusunda kendisine diyor ki, yani müdür bey, buradan bir hastanın çıkarılmasını, akıllı olduğunu nasıl anlıyorsunuz? Müdür de şöyle cevap veriyor. Biz bir küvete su dolduruyoruz. Küvetin yanına da bir tane çay kaşığı, bir tane su bardağı, bir tane maşraba koyuyoruz. Bir tane de kova koyuyoruz, büyük bir kova. Sonra küveti dolu olan, suyla dolu olan küveti boşaltmasını istiyoruz. Bunun üzerine gazeteci diyor ki, dolu o büyük kovayı seçeni çıkartıyorsunuz değil mi? Hayır diyor. Tıpayı çekeni çıkartıyoruz. Modernite de böyle kardeşlerim. Bize birçok seçeneği sunup doğru seçeneği sunmayan bir ideolojidir. Bu gençlerde özellikle çok fazla kafa karışıklığına neden oluyor. Tabi aynı şekilde günümüzde yani yaşlılarda da artık bu baş göstermeye başladı. Yani biz 1450 senedir teravihin namazının olduğunu, bunun 20 rekat kılındığını bildiğimiz halde 60'lı yaşlardaki dedelerimiz bile hala teravih namazının olmadığını söyleyenleri dinleyecek bir pozisyona gelip senelerce kıldıkları, 40 sene belki de kıldıkları teravih namazından şüphe eder pozisyonda duruyorlar. Bu gençlerde daha fazla kafa karışıklığına neden olması zaten kaçınılmaz bir gerçek. Sünnetin reddedilmesinden Müslüman olduğunu söyleyenlerin evrimi savunuyor olmasına kadar Müslümanlarda artık özellikle Müslüman gençlerde bu kafa karışıklığının kim dinlenilecek, hangi hocayı dinleyelim kafa karışıklığının oluşmasının en büyük nedeni modernitenin bize getirdiği o özgür alan, kendi bireyini ilah yerine neredeyse koyacak kadar akılcılığı ön plana çıkarıyor olmasından kaynaklanıyor.
Bu videomuza şu soruya cevap arayacağız. Biz Müslümanlar olarak hangi hocayı dinleyelim? Yani kim dinlenir, kim dinlenmez sorusunun cevabını arayacağız. Ama bunu şöyle yapacağız kardeşlerim. Yani biz burada isim verecek değiliz. Şu hocayı dinleyin, bu hocayı dinlemeyin diye. Ama kafamızda şu bulunsun. Modern hayatın bize getirdiği bir gerçek de şu. Cahiliye devrinde putlar helvadan, tahtadan, taştan yapılıyordu. Sahabe olanların, yani önceden cahiliyede olup sonra sahabe olanların onları kırması kolay oluyordu. Çünkü bakıyordu bu tahtadan, bu taştan, bu helvadan olan şeylerin bize çok fazla bir getirisi yok. Vurduğunda kendini savunamıyor. Bugün biz modern hayatta o aklımız, o yüce aklımız buna rağmen kendisini devreye sokamayıp kendi cinsinden olan, insan olanları put yerine koyabiliyor. Yani herkes neredeyse kendi hocasını vazgeçilmez bir hoca, tek hoca görebilecek bir pozisyonda olduğu için burada söyleyeceğim şeyleri muhtemelen herkes kendi hocası üzerinden düşünmeyecektir. Yani bizim hoca kesin dinlenir, dinlenmeyecekse burada sayılan maddeler başka hocaları söyleniyordur şeklinde düşünecektir ama söylenen maddeleri oturup bir de kendi hocalarımız üzerinden dinleyelim kardeşlerim. Şimdi hangi hoca dinlenir sorusunun cevabını bulmaya çalışalım. Birincisi kardeşlerim, hocaları dinleyelim. Yani biz hangi hoca dinlenir derken hocaları dinlemeyin. Aman kitaptan gidin bu dini öğrenin. Kendiniz açın Kur'an'ı okuyun. Kendiniz tefsir okuyun. Meali geçtim tefsir okuyun. Kendiniz açın hadis-i şerifleri okuyun, şerhlerini okuyun ve bu dini anlayın diyemeyiz kardeşlerim. Peygamber aleyhissalatü vesselam miras olarak ilim bırakmıştır, varis olarak da hocalara bırakmıştır. Yani kendinden sonra bu dini anlatacak insanlar hocalardır. Kitaplardan öğrenerek, kitaplar okunarak, bunun sayısının da bir önemi yok. İstiyorsanız 10.000 cilt kitap okuyun, istiyorsanız 20.000 cilt kitap okuyun. Fark etmez. Kitaplardan okunarak din öğrenilmez kardeşlerim. İhlası da, riyayı da, kibri de, tevazuyu da. Namazın nasıl kılınacağını, zekat verilirken hangi duygularla, hangi hissiyatla, hangi edeple verileceğini kitaplardan öğrenemeyiz kardeşlerim. Biz bir doktordan, yani tıp kitabını okuyup ben doktor oldum diyemediğimiz gibi veya biz mahkemeye verildiğimizde ben anayasa kitapçığını okurum, ondan sonra çıkarım kendimi savunurum diyemediğimiz gibi, bir avukat tuttuğumuz gibi dinimizi de bir hocadan öğrenmek zorundayız. Kitapları eğer kendimizi hoca edindiysek yanlış bir yoldayız demektir. Önce hangi hoca dinlenir sorusunun cevabında hocaları dinlemeye gerek yok diyenlere cevaben ilk seçeneğimiz hoca dinleyeceğiz kardeşlerim. Hiç kimse bir tıp kitabını okuyarak ameliyata giremez. Hiç kimse anayasa kitapçığını okuyarak kendisinin avukatı olamaz. Çünkü o maddelerin de açılmaya, o maddelerin de uygulanmaya ihtiyacı vardır. Aynen bu şekilde ben ayetleri okudum, hafız oldum, Arapçayı iyi biliyorum. Bundan sonra da kendi kitabımı okurum, bundan sonra yola devam ederim Denilecek bir pozisyon asla yoktur. Biz dinimizi hocalardan öğrenmek mecburiyetindeyiz. Yoksa kendi aklımızı veya okuduğumuz o kitaplardan anladığımız kadarıyla bu dini anlamak zorunda kalırız. Birinci seçeneğimiz, birinci maddemiz hocaları dinleyeceğiz. İkincisi kardeşlerim, ehli sünnet hocaları dinleyeceğiz. Yani biz sünneti kendisine ilke edinmiş, Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı devre dışı bırakmayan, onun sünnetini hayat bilen, onun sünnetini nefes almakla eşdeğer gören, ona ittiba etmedikçe, ona uymadıkça, onun hadis-i şeriflerini hayata ilke edinmedikçe kurtuluşun olmayacağını kendisine ilke edinmiş hocaları dinleyeceğiz. Ehli sünnet olmak, sünnete ehil olmaktır. Sünneti yaşam prensibi haline getirmektir. Tuvaletinden yatak odasına kadar, ticaretinden siyasetine kadar her anlamda Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı kendisine rehber edinen, ilmiyle amil olan, sünneti hayata, pratik şekilde hayata geçirmiş hocaları dinleyeceğiz. Ama ehli sünnet olmayı kardeşlerim asla sarık sarmaya, cübbe giymeye, sakal bırakmaya indirgemeyeceğiz. Bunların hepsi sünnette olan şeyler. Kimse sarığı, kimse cübbeyi, kimse sakalı, hele hele sakalı kardeşlerim inkar edecek, bunlar olmasa da olur diyecek bir pozisyon asla yoktur. Sarık bu dindendir. Cübbe bu dinde olan şeylerdendir. Sakal bu dinde olan şeylerdendir. Ama ehli sünnet sadece bunlar değildir kardeşlerim. Ehli sünnet topyekün bütün hayatı kuşatmış olmanın, bütün hayatı sabah yataktan kalkıp akşam yatağa girene kadar, uykumuzda göreceğimiz rüyaya kadar hepsini sünnete uygun şekilde yapmanın adıdır kardeşlerim. Ve ehli sünnet olmak asla tekfirciliğin başka bir boyutunu hayatımıza taşımak değildir. Bazılarının yaptığı o büyük tekfir politikası ehli sünnette olmadığı gibi sadece kendi kliğini, kendi grubunu, kendi tarikatını, kendi cemaatini ehli sünnet görüp diğerlerini devre dışı bırakmak da ehli sünnetçilik değildir kardeşlerim. O büyük daireyi kendi kliğine dayatmak, kendi küçük, küçük grubu üzerinden sadece okumak da ehli sünnet olmamaktır. Müslüman ehli sünnet hocaları dinleyecek ama dikkat edecek ki o ehli sünnet hocalar sadece kendi grubuna, kendi cemaatine, kendi takipçilerine mi hitap ediyor? Yoksa 2 milyarlık koskoca Müslüman alemini o ehli sünnet dairesi içerisinde tutmak için bir çaba içerisinde mi kardeşlerim? Ehli sünnet olmak, sünneti, yani alemler rahmet olarak gönderilen peygamberi, cennete adam toplayan peygamber aleyhissalatü vesselam'ı kendisine ilke edinip o büyük daire içerisinde bunu barındırmaktır kardeşlerim. Bunu derken de tabii ki bidat ehli olanları, İşte dinin bazı hükümlerini yok sayanları, dini küçümseyenleri, alay edenleri, sahabeyi inkar edenleri, mezhepleri yok sayanları, biz alırız hadisleri bunları Kur'an'a arz ederiz diyenleri, Kur'an'da varsa vardır yoksa yoktur diyenleri kastetmiyoruz kardeşlerim. Ehli sünneti dinleyeceğiz ama ehli sünnet tekelciliği yapmayacağız kardeşlerim. Üçüncü olarak da kimi dinleyeceğiz kardeşlerim biz? İsim vererek başka hocaları tenkit edenleri dinlemeyeceğiz. O zaman tam karşısından isim vermeden fikirleri, isim vermeden olayları, isim vermeden mevcut durumumuzu eleştirenleri dinleyeceğiz. Ama isim vererek şu hocayı dinlemeyin, bu hocayı dinlemeyin, şu hocanın arkasından gitmeyin, bu hocanın sapık fikirleri var diyerek sürekli bir cephe oluşturup kendi takipçilerini kemikleştiren, aynı şekilde isim verdiği için diğer hocayı dinleyenlere de kemikleştirenleri dinlemeyeceğiz. Biz ağzından çıkan kelimeleri kulağına giren ve bunları iyice tartan ve konuştuğu kadar, yani dini anlattığı kadar bu dinin içerisinde fitne çıkmasın diye, ümmet bölünmesin diye, insanlar gruplaşmasın diye çaba gösterenleri dinleyeceğiz kardeşlerim. Hoca dediğin kişi konuştuğu kadar sustuğundan da sevap kazanan kişidir. Ümmet bölünmesin, ben yeter ki kan içmeye, kızılcık şerbeti içmeye razıyım diyenleri dinleyeceğiz biz. Eğer sürekli bölüyorsa, parçalıyorsa, isim vererek birilerini sürekli tenkit ediyorsa, okları birilerinin üzerine doğrulttuysa orada ümmet birliğinden, orada Müslüman kardeşinden bahsedemeyiz biz. O yüzden kardeşlerim, isim vermeden fikirleri eleştirenleri biz dinleyeceğiz. Yani biz Ebu Cehil'in değil de Ebu Cehilciliğin düşmanı olacağız. Biz Peygamber aleyhissalatü vesselama inen Kur'an'da o büyük müşriklerin veya batılı taraftar olanların 3-5'inin isminin zikredildiğini, bunların da sadece işte bir fikir olarak orada bulunduğunu, Firavun'un, Nemrut'un, Karun'un bir simge olarak orada durduğunu, bütün müşriklerin orada zikredilmediğini, bütün kafirlerin orada zikredilmediğini bilerek savaş açacağımız şey fikirlerdir. Bu şu demek olmuyor tabii ki. O zaman hiçbir batıl fikri anlatmayalım. Onlar üzerinde hiç konuşmayanları, sürekli çiçekten böcekten konuşanları, hiçbir batılı bize tasvir etmeyenleri dinleyelim demek değil. Ortaya emri bil maruf nehyanül münkeri koyacağız. İyiliği emredip kötülükten sakındıracağız ama kötünün ismini zikretmeyeceğiz. Çünkü bileceğiz ki kötünün reklamı yapıldıkça o daha fazla büyüyecektir. Bugün piyasada kendini selefi olarak tanımlayanların, isim vermiyorum, kendini selefi olarak tanımlayanların Belki de 3-5 kişiye hitap ettiği halde biz sürekli isimlerini vererek onlara işaret ettiğimizden videoları bugün bu işte sosyal mecrada 10 bin 20 bin izleniyorsa isim vererek bunu yaptığımızdandır. Birilerini kemikleştiriyorsak, bizi dinlemesine engel oluyorsak aslında isim vererek onların hocalarını tenkit ettiğimizdendir. O yüzden 3. maddemizde diyoruz ki biz isim vermeden fikirleri eleştirenleri, isim vermeden olayları eleştirenleri dinleyeceğiz. Diğerlerini ise kardeşlerim filtreli bir şekilde dinleyeceğiz. Dördüncüsü, biz dini magazinleştirmeden, bunu lay lay lom haline getirmeden, bunu espri bir hale büründürmeden bize anlatanları dinleyeceğiz. Din ciddi iştir. Ciddi şekilde anlatıldığında o zaman dinlenecek bir potansiyeli vardır. Biz eğer olayı magazinleştiriyorsak, sürekli bizi dinleyenler, yani dinlediğimiz hoca eğer birileri açısından çok güzel espriler yapıyor, bizi de bayağı güldürüyor pozisyonda duruyorsa o dinlenmeyecek bir pozisyonda duruyor. Din ciddi iştir kardeşlerim. Cehennem ciddidir. Cennet ciddidir. Ahiret ciddidir. Sırat ciddidir. Mizan ciddidir. Hesap ciddidir. Kıyamet ciddidir. Bu dinin sahibi Peygamber aleyhissalatu vesselam sürekli tebessüm ederdi. Kahkaha atmazdı. Tebessüm ederdi. Ama aynı Peygamber aleyhissalatu vesselam din anlatacağı zaman, hutbeye çıktığı zaman ordu idare eden bir pozisyonda duruyordu. Biz de kardeşlerim dini ciddi anlatanları dinleyeceğiz. Lauballeştirenleri, magazinleştirenleri dinlemeyeceğiz. Beşincisi, siyasetin güdümünde olmayan, din, ilim, ahlak seviyesi olan hocaları dinleyeceğiz. Eğer siyasetin güdümüne girdiyse, fetva verirken siyasetin ne dediğine bakarak fetva veriyorsa, siyasetin bir adım arkasında kendini konuşlandırmışsa eğer biri, o hocayı dinlemeyeceğiz. Siyasetin yön vermediği insanlar bizim önümüzde rehberlik yapacak kardeşlerim. Bu şu demek olmuyor. Hoca ise siyasete bulaşmasın değil. Hoca ise etliye sütlüye karışmasın değil. Hoca dediğimiz siyasete karışır, ticarete karışır, etliye de karışır, sütlüye de karışır. Ama etli ile sütlüyü birbirine karıştırmaz. Ben siyasetin arkasında konuşlanmayacağım diye sürekli siyaseti karşısına alan bir pozisyonda durmaz. Hoca dediğimiz, alim dediğimiz insan tartar, ölçer, biçer. Siyaset doğru yapıyorsa desteğini vermesini de bilir. Belki isim vermeden bunu yapar. Siyaset yanlış yapıyorsa karşı durmasını da bilir. Bunu da isim vermeden yapar. Yeri geldiğinde elini masaya vurmasını, siyasetin, iktidarın, devletin o kurduğu düzeni yıkmaya dair, yani onu düzeltmeye dair hamleleri de yapmasını bilir. Ama siyasete angajı olmuş bir siyasi partinin arka bahçesi olacak şekilde anılmak bir hoca için ayıp bir mevzudur kardeşlerim. Ve altıncısı, Dini bir kulağından tutup anlatmayanlar, dini bir bütün olarak bize anlatanları, bunu kendisine ilke edinenleri dinleyeceğiz kardeşlerim. Biz sadece dinlediğimiz hoca mısvağa, sağlığa, cübbeye bunu indirgiyorsa, dinlediğimiz kişi bunu evrime indirgiyorsa, ağzını açıp hadisleri inkar edenler uydurulan dindir, indirilen dindir diye bütün her şeyi neredeyse oraya indirgiyordu. Veya bütün dini tevhid üzerine indirgiyorsa, yani tevhidin o büyük önemini konuşmamıza bile gerek yok. Ama ortada anlatılacak ahlak da varken, ortada anlatılacak muamelat da varken biz bütün olayımızı tevhide indirgemiş, Kur'an okumayı bilmeden de sürekli tevhid, tevhid, tevhid diye bir çığırtkanlık yapıyorsak eğer kardeşlerim, orada birisi bunu yapıyorsa o hoca dinlenmez bir pozisyonda duruyordu. Bu din sadece tevhidden ibaret değil. Bu din sadece sarıktan cübbeden de ibaret değil. Bu din sadece tarikattan ve cemaatten de ibaret değil. Bunların hepsi bu dinin içerisinde olan şeyler. Tevhid bu din içerisinde var. Ahlak bu dinin içerisinde var. Kadına iyi davranmak bu din içerisinde var. Erkekleri ezdirmemek bu dinin içerisinde var. Çocuklara iyi davranmak bu dinin içerisinde var. Bu dinin içerisine giren şeylerin hepsini, yani 10 senedir konuşuyor bir hoca ama sürekli açıp baktığımızda hep aynı şey orada dönüp duruyorsa, hep aynı lafızlarla, hep aynı cümlelerle, hep aynı önemli olan noktaya dikkat kesiliyorsa orada bir kemikleşme, orada bir gruplaşma söz konusudur ve din bir kulağından tutulup anlaşılıyordur. Bu dinde çocuk var, kadın var, ümmet var, aile var, teknoloji var. Bu dinde siyaset var, bu dinde ticaret var. Bütün bir yekûnü her şeyle bize anlatılması gerekiyor kardeşlerim. Batıl da anlatılması gerekiyor, hak da anlatılması gerekiyor. Bunu bizim de kaçırmamamız gerekiyor. Dinleyeceğimiz hocayı da buna göre seçmemiz gerekiyor. Ve yedincisi, yani hangi hocayı dinleyelim biz? Yedinci kuralımız, Peygamber aleyhissalatü vesselam'la bağlantısı olan hocaları dinleyeceğiz. Yani telefon bağlantısı olanları değil. Peygamber aleyhissalatü vesselama kadar icazet silsilesiyle beraber oraya bağlanmış, kendi kanalıyla beraber Ebu Hanife rahmetullahi aleyhe bağlanmış, İmam Ahmet bin Hanbel'e, İmam Şafii'ye, İmam Malik'e bağlanmış hocaları dinleyeceğiz. Arada bağ kopukluğu olmayacak bizde. Yani senin dinin sadece 200 sene öncesine kadar oluşan bir adama dayanıyor ama ondan sonrası yoksa eğer, silsile yoluyla Peygamber aleyhissalatü vesselama biz bağlanamıyorsak, ilmimiz çekmiyorsa, kısıtlı bir alanda kalıyorsa, 1000 senelik bir ilmimiz varsa bizim, son nokta 1000 sene öncesinde bitiyorsa eğer, o hoca dinlenmeyecek bir hocadır. Ama silsile yoluyla, rahleyle beraber, icazetle beraber Peygamber aleyhissalatü vesselama bağlantı kurabiliyorsa bir hoca, o dinlenecek bir hocadır. Çünkü ana trafo Peygamber aleyhissalatü vesselam'dır. Bu şu demek olmuyor. Yani biz o zaman İşte kendi hocamızı nasıl bileceğiz bu silsilesini? Ya kardeşlerim, eğer zaten ikinci maddede sünnet ehli ise bu, o icazet silsilesi onda devam ediyordur. Kendi aklını ilah edinmediyse o silsile onda devam ediyordur. Özellikle biz sahte parayı ayırt edebildiğimiz gibi sahte hocayı da ayırt etmemizin yollarından birisi de bu 7. maddedir. Peygamber aleyhissalatü vesselama silsile yoluyla bağlanacak. Şimdi tabi burada bazı itirazlar gelecektir. Yani Allah'la kul arasına kimseyi sokmayalım biz. Ya kardeşim, eğer sen Allah'la direkt bir bağlantı kurabiliyorsan zaten konuşmaya gerek yok. O kadar yüksek bir voltajın varsa senin, hiç konuşmayalım biz bu mevzular. Yani eğer sen kendini o seviyede görüyorsan, ben arada hiçbir istasyona uğramadan, hiçbir yerden benzin full doldurmadan ben bu yolda ilerlerim, kimseyi takmama gerek yok diyorsak, buyur, yol açık sana. Ama eğer biz cahil olduğumuzu öncelikle kabul edip, yani biz bu yolda bu dinin cahiliyiz, birilerinden öğrenmek zorundayız de diyorsak eğer, hocalarımızın silsile yoluyla Peygamber aleyhissalatü vesselama bağlandığını bilmemiz gerekiyor. Çünkü bu yol hele de modern zamanlarda yürünen bir pratik yol olmazsa, önümüzde hangi sağlam kurtlarla kim nereye bastığını bilmezse kardeşlerim, bataklığın içerisine yavaş yavaş gömülüyoruz demektir. Yani biz şu an bir dağa tırmanıyoruz. Çok engebeli bir dağ burası ve bizden önce kim ayağını nereye sağlam bastıysa biz de oraya basmak zorundayız. Modern zamanlar sabah Müslüman kalkıp akşam Allah muhafaza eylesin küfre düşeceğimiz, akşam mümin sabah Allah muhafaza eylesin küfre gireceğimiz zamanlar kardeşlerim. Televizyonda dinlediğimiz bir şeyle, sosyal medyada okuduğumuz bir şeyle kalbimizin sarsıntı geçirdiği, imanımızın zafiyete düştüğü, pamuk ipliğiyle bağlı olduğu zamanlar. O yüzden bizden önce Peygamber aleyhissalatü vesselam'la bağlantı kurmuş, onun ayağını bastığı yerlere ayağını basan alimleri, hocaları dinlemeli. Diğerlerini filtreli bir şekilde onları dekoderle beraber, dekoder çözücüyle beraber dinlemek zorundayız. 8. kuralımız, hangi hocayı dinleyeceğimiz konusunda 8. kuralımız, dünya ile bağlantısı zayıf olan hocaları dinleyeceğiz. Bu ne demek? Bu şu demek kardeşlerim. Yani parayla olan münasebeti az olacak. Hoca dediğin kişi dünyasını satıp ahiretini satın alan kişidir. Eğer bir hoca dünyayla çok fazla içli dışlı olduysa, ticareti, yani ticaret yapmasını demiyoruz, parayla olan ilişkisi çok fazla samimiyse, kendisinin sürekli olarak dergilerinin satılmasını, televizyonun izlenmesini, sürekli olarak takipçilerinin daha fazla bu işi yapın, daha fazla bu işi yapın diye para üzerinden bir menfaat koklanıyorsa, parayla kendi ismi sürekli yan yana geliyorsa dinlenmeyecek bir pozisyonda duruyor. Zühd ehli olacak. Zühd ehli. Hoca dediğimiz kişi şu paranın, metanın put haline geldi. Artık en fakir asgari ücretlinin bile kredilere başvurup ev almak için bulunduğu bu zamanda parayı elinin tersiyle bile değil, Necis yerlere girerken ilk olarak kullandığımız o sol ayağımızla teptiği bir meta olarak görmüyorsa, parayla içli dışlı olduysa dinlenmeyecek bir yerde duruyordur. Eğer zühd ehliyse, kendisi parayla anılmıyorsa, gittiği yerlere kitaplarını bedava götürüyorsa, konferanslarından para almıyorsa o hoca dinlenecek biridir. Hoca parayla ismi yan yana gelmeyecek adamdır kardeşlerim. Ticaretini yapabilir. Parasını kazanabilir ama parasını cebine koyar. Hatta hoca parasını cebine de koymaz. Peygamber aleyhissalatü vesselam gibi ümmetine infak eder. Ve dokuzuncu şartımız, hangi hocayı dinleyelim? Dokuzuncu kuralımız kardeşlerim, tecrübeli hocayı dinleyeceğiz. Yani bu şu demek, şu an benim yaptığım yanlışı yapmayan hocaları dinleyeceğiz. Yani gerçi ben burada bir din anlatmıyorum ama din anlatırken belli bir kemale ermiş, 40 yaşın üzerine çıkmış hocaları dinlemeyi kendimize ilke edinelim. Çünkü genç insanlar ne kadar çok biliyorlarsa da tecrübeleri olmadığından hangi ayaklarını nereye bastıklarını çok kestiremeyebilirler. Özellikle de yine modern zamanlara vurgu yaparak bu zamanlarda özellikle de Türkiye Cumhuriyeti'nin eğitim sisteminde veya diğer taraflardaki eğitim sisteminde buna katarak söyleyelim. 40 yaş artık kemal yaşı olmaktan da çıkıp bu 60'lara kadar neredeyse ilerledi. O yüzden biz dinleyeceksek tecrübeli hocaları dinleyelim. İyi çekiyor kamerası diye, iyi ağzı laf yapıyor diye, iyi espri yapıyor diye, gençlere kendisini iyi pazarlıyor diye genç arkadaşları dinlemek bu dinin öğrenilebilecek altyapısı durmuyordur kardeşlerim. Genç arkadaşları dinleyelim ama onları hoca olarak dinlemeyelim. Genç insanları dinleyelim, Arapça biliyor diye dinleyebiliriz. 35 yaşlarda iyidir, allame olmuştur belki ama 40 yaş üzerini dinlemeyi kendimize ilke edinelim. Çünkü diğerlerinin tecrübesizliğinden dolayı yapacağı bazı yanlışlar günümüzde de gördüğünüz gibi bazı taraflarda yine cephe oluşturmaya, aynı şekilde o insanların kendi rezilliğini ortaya koymaya, kendisinin yanlış anlaşılmasına meydan verebiliyor. Allah bizleri bunlardan muhafaza eylesin. Ve 10.sü kardeşlerim, hangi hocayı dinleyelim? Birinci maddeyle aynı. Hocaları dinleyelim. Ama bu birincisinin açıklamasıyla farklı. Şairleri, edebiyatçıları, mütefekkirleri, yani ümmet üzerinde fikir üretenleri değil. Onları dinleyelim ama hoca gibi dinlemeyelim. Evet, mütefekkirler iyidir bizim için. Evet, bu ümmetin şairleri güzeldir. Evet, bir insan avukat olup bu dinden bir şeyler anlatabilir ama biz onların anlattıklarını asla din olarak dinlemememiz gerekiyor. Bizim bir tarafta bir terazimiz olması gerekiyor. Oraya ehli sünnet olan, Oraya ehli sünnet olan, oraya tecrübesi olan, oraya Peygamber aleyhissalatü vesselam'la bağlantısı olan, oraya parayla bağlantısı düşük seviyede seyreden, oraya siyasetin güdümüne girmeyen, oraya dini magazinleştirmeyen, komiklik haline getirmeyen, oraya bir dinin bütününü beraber içerisine alan, oraya isim vermeden dini anlatanları koyacağız. Bu tarafta şairler konuşabilir, mütefekkirler konuşabilir, avukatlar konuşabilir. Herkes konuşsun bu tarafta istiyorsa ama biz birini dinlerken bu hoca mıdır değil midir o ayrımı yaparak dinlememiz gerekiyor. Bu tarafta yanlış cümleler kurulduğunda referansımız bu taraftaki terazi olacak ki doğru mu konuşuyor, yanlış mı konuşuyor buna bakmamız gerekiyor. 10 madde kardeşlerim. 1. Hocaları dinleyeceğiz. Hocasız bu din anlaşılmaz. 2. Ehli sünnet hocaları dinleyeceğiz ama ehli sünnet tekeciliği yapmayacağız. 3. İsim vermeden tenkit yapanları, isim vermeden emri bil maruf nehyanil münker yapanları dinleyeceğiz. Sürekli isim verenlerden uzak duracağız. 4. Dini magazinleştirmeyen, dini seküler bir anlayışa kurban etmeyenleri, dini pazarlamayanları dinleyeceğiz. 5. Siyasetin güdümünde olanları, siyasetin arka bahçesini yer edinmişleri dinlemeyeceğiz. Vakfıma derneme para akıtıyor diye siyasetin yaptığı yanlışları söylemeyenler bizim hocamız olamaz. 6. Dini bir bütün olanları, dini bir bütün olarak anlatanları dinleyeceğiz. 7. Peygamber aleyhissalatü vesselama icazet yoluyla bağlı olanları dinleyeceğiz. 8. Dünya ile bağlantısı az olanları, parayla bağlantısı az olanları, zühdü kendisine ilke edinenleri dinleyeceğiz. 9. Tecrübeyi kendisine ilke edinmiş, yaşı belli bir seviyenin üzerinde olanlardan din öğreneceğiz. Ve 10.sü da yine hocaları dinleyip şair mütefekkirleri bizim için din önderi, dinde rehberlik yapacak, dinlenecek, dinimizi ondan öğrenecek birileri olarak görmeyeceğiz kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.